Ayakta bulunan kıymetli misafirlerimizi
Ulaşım aslında büyükşehir belediyelerin çok da üzerinde düşündüğü, çalıştığı, geliştirmeye çalıştığı konulardan bir tanesidir. Şehirler büyüdüğü zaman toplu taşıma anlamında halkımızın sağlam erişimini sağlayabilmek için onları güvenilir bir şekilde yuvalarına kavuşturmalarını zamanında ve doğru bir şekilde ve memnuniyetle kavuşturmak büyükşehir belediyelerinin en önemli hedeflerinden bir tanesidir. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bu hedefleri gerçekleştirmede çok önemli adımlar atıyor. Zaten 2016'da Ulaşım Daire Başkanlığımız Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ulusal ve uluslararası anlamında transit yolcu taşımacılığında ödüller kazandırdı. Bu sebepten dolayı Sayın Valim, huzurlarınızda ulaşım konusunda yine ulaşıma bağlı olarak çalışan Belsan Genel Müdürlüğümüzün tüm çalışanlarını kutluyorum, tebrik ediyorum. 2017 Şanlıurfa'mız için inşallah güzel bir yıl olacak. Zaten Sayın İl Başkanımızın da değindiği gibi Allah'ın izniyle ülkemiz için de güzel bir yıl olacak. 2017'de Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı ulaşım anlamında bu defa taşımacılıkta, özellikle toplu taşımacılıkta trambüs ve tramvay projelerini hayata geçirecektir. Bu projelerin fizibilite çalışmaları, etüt çalışmaları ve projelendirmeleri bitti. Teknik ekibimiz, Ulaşım Daire Başkanlığımız bu çalışmaların kontrollerini de bitirmiş durumdadır. Şimdi ödeneğini de yine Sayın Bakanımız, vekillerimiz birlik ve beraberlik içerisinde çözümünü gerçekleştirdik. İnşallah şöyle 2 ay içerisinde ihale işlemini bitirerek Şanlıurfa'da Bismillahirrahmanirrahim deyip temelini atacağız. Büyükşehir olduğunuzda sizin Her şekliyle trafiği yönetmeniz gerekiyor. Trafikte nüfusunuz arttığında ki 524 bin misafirimiz var. Toplu taşımada sizin doğru yönetim gerçekleştirebilmeniz için de sizin artık sistem değiştirmeniz lazım. Sürekli caddelere, bulvarlara, şehir merkezine toplu taşıma araçlarını da sevk etmeniz doğru bir yönetim anlayışı değildir. Onun için inşallah raylı sistemle ve kapasite olarak bir defada 400-450 yolcuyu taşıyacak olan makinalarla güzel şekilde Şanlıurfa'mıza hizmet verilecek. Sayın Valim huzurunuzda proje ile ilgili 4 etap şeklinde gerçekleşecek. Birinci etabımız 7 kilometre. Bu etap toplu taşıma merkezimizin merkezini oluşturan toplama merkezinden başlayarak Atatürk Bulvarı'nı, Divan Yolu'nu, dergahı ve şu an bulunmuş olduğumuz mekan olan Halepli'yi etraftan dolaşarak birinci ringimiz, birinci etabımız 7 kilometrelik burası. Ona 2 ay içerisinde inşallah başlayacağız. İkinci etabımız yine yapılan trafik ölçümleri neticesinde bu defa biniş merkezlerimizden kuzey yönünde inşallah köprülü kavşaklarımızı da bitirerek Karaköprü ilçemizi merkeze raylı sistemle bağlayacağız. Üçüncü etabımız Akçakale yönü. Akçakale Bulvarı'nı biz şu an yol genişletme çalışmalarına Fen İşleri Daire Başkanlığımız başlamıştır. Yol genişletme çalışmaları bittikten sonra bu defa toplanma merkezinden ve hepimizin gururu Sayın Cumhurbaşkanımızın açılışını gerçekleştirmiş olduğu Eyyubi Hastanemize kadar raylı sistemi oraya götüreceğiz. Yine dördüncü etabımız bu defa şehirlerin gelişmesinde çok önemli bir nirengi noktası oluşturan bilim merkezi olan Harran Üniversitesi'ni toplama merkezine raylı sistemle bağlayacağız. Ulaşım master planlarımız tamamlandı. Fizibilite ve etüt çalışmaları yapıldı. Burada Şanlıurfa halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çalışma arkadaşlarıma titizlikle, özellikle Şanlıurfa sizden bu hizmetleri bekliyor ve Şanlıurfa il olarak hepimizin katkılarıyla, birlik ve beraberliğiyle inşallah bölgede parlayan bir yıldız olarak geleceğine bakacaktır, bakmak durumundadır. Yine şu an hizmete koyacağımız 37 araç çalışanları için de şunu söylemek istiyorum.
Değerli arkadaşlarım, sabah ezanıyla birlikte sabahın erken saatlerinde Bismillahirrahmanirrahim deyip evinizden toplu taşıma noktasında hareket etmeye başlıyorsunuz. Şunu unutmayın, Şanlıurfa'nın çocuğunu taşıyorsunuz. Şanlıurfa'nın yaşlısını, amcasını, teyzesini taşıyorsunuz. Zamanında ulaştırmanız gerekiyor bir. Taşırken çok dikkatli, özellikle güvenliğe önemli, önemli bir şekilde sizin dikkat göstermeniz gerekiyor. Unutmayın ki can taşıyorsunuz. Bir can sizin, otobüsün içindeki canlar da Şanlıurfa'nın canları. Şanlıurfa'mızı bir aile ortamı içerisinde çok kibar, düzgün ve gerçekten kaliteyi göstererek inşallah hepsini sağ ve salim bir şekilde evlerine, yuvalarına, iş yerlerine taşıyın diyorum. Şanlıurfa halkımıza da şunu söylüyorum. Şoförümüz de bizim içimizden biri. O da bir insan. Et, kemik ve duygudan oluşuyor. Sonuçta kolay değil. Stres yüklü oluyor. Trafik içerisinde siz de muhakkak surette bu kardeşimizin bizim kardeşimiz olduğunu, stres altında çalıştığını ona toplu taşım kullanma noktasında yardımcı olmanızı istiyorum. Ve yine şirket olarak da Belsan toplu taşıma kalitesini teknolojinin son haliyle gerek engellileri, gerek yaşları, gerek kaliteyi, gerek soğutma sistemini, gerekse ısıtma sistemini sağlayan çok modern araçlarla filosunu güçlendiriyor ve bugün itibariyle bizim filomuz 289'a 37 aracı da ekleyerek daha güçlü bir filoyla Şanlıurfa'mıza hizmet edeceğiz. Değerli katılımcılar, Sayın Valim, katılımlarınız bizi onurlandırmıştır. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na güç vermiştir. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı bitmeyen enerjisiyle, Allah'ın izniyle her gün, her hafta, her ay, her yıl şu kutsal olan şehir, Peygamberler şehrine hizmet etmeyi kendine ibadet aşkı görüyor. Bu kadro Allah'ın izniyle bunu başarabilecek güçtedir. Buna destek verdiğiniz için başta Sayın Valim olmak üzere katılım gösteren herkese huzurlarınızda sonsuz teşekkür ediyorum. Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Büyükşehir Belediye'mizin yeni otobüslerini, toplu taşıma araçlarını inşallah hizmete sunacağız hep birlikte. Şanlıurfa'da insana verilen değerin, Bir yansıması olarak hizmette gelinen noktayı görmek açısından aslında bu hizmetler bizi memnun ediyor, gururlandırıyor. Devletimizin, hükümetimizin bize sunmuş olduğu imkanları yerel yönetimlerimizin insanımıza bu şekilde yansıtması tabii ki hepimizi heyecanlandırıyor. Özellikle Peygamberler şehrinde, bölgenin parlayan yıldızı Şanlıurfa'da İnşallah bu hizmette gelinen noktayla insanımıza daha kaliteli hizmet sunumu, engellisinden yaşlısına her kademede insanımıza güzel hizmet sunulacak. Bu standardın yükselmesi de bizi mutlu ediyor. Bugün yine biraz önce başsavcımızla konuşurken dedik, kendisinin söylediği bir söz, hep birlikte bunu yine söylüyoruz. 15 Temmuz'da kendi iradesine sahip çıkarak bu ülkeyi işgal planlarını bozan bu millet her şeye layıktır. Hizmetin en iyisine layıktır. O yüzden biz de bize verilen yetkileri, imkanları bu millete hizmet noktasında bundan sonra da en üst seviyede kullanmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Alınan araçlar hem halkımıza hem belediyemize hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz ki AK Partili belediyelerin dili hizmet dilidir ve bu hizmetler aksamadan yürüyor. Bu nedenle ben bir defa daha Büyükşehir Belediye Başkanımız Nihat Çiftçi'yi huzurlarınızda tebrik ediyor, kendilerine teşekkür ediyorum.
BSNAŞ 940 çalışanıyla şehrimizin toplu taşıma, otobüs terminalleri, otopark hizmetleri gibi hizmetleri üstlenen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin bir kuruluşudur.
Şanlıurfa'mıza, Peygamberler şehrimize ve Peygamberler şehrimizin aziz kahraman insanlarına hayırlı uğurlu.
Sayın Valim.
Arka kapıdan binin arkadaşlar. Şoförü bırakacağız. Yok yok yok. Şey yapalım. Geçecektir.